Merhaba arkadaşlar, Harry Potter'ın yepyeni bir bölümündeyiz. Sanırsam 5. Burayı nasıl açacağız? Aynen. Buradan. <gasps> Ananı satayım. La oğlum gidin ya. Uf. Ha, ver şunu, şunu bana ver. Hop, geçmiş olsun. Ya bu arada bugün video stokluyorum. Abi en azından bu kadar fazla yapmasanız değil mi yani? Hop be. Okey. Hop. Güm. Ah. Abi biraz taktiksel oynuyorum da. Ananı satayım. Oba. Geçmiş olsun. Tamam. Şunu alalım. Tamam. Değdi bence ya. Bence değdi. Okey. Bunu aldıysak kesin yakacak bir yer var. Burada kaldım yani şu anda. Ha. Burada bir yerde mi? Ocak mı yakacağız? Oh yes. Ananı. Yanlış yere mi gidiyoruz? Ne yapıyoruz? Güzel. Hagrid.
Did you find anything that could help
Bu arada bunun Türkçe yaması vardı, evet.
Hang on. How'd you do that?
Bu arada vloguma bakmadıysanız vloga bakabilirsiniz. O vlogda da video düzenini anlattım.
It's right over there. Eek! Get these horrible things away from me!
Yapma şunu ya.
It's completely mad.
<laughs> Yerde sürünüyor sanki bir gazı gibi.
Don't we have dance class now?
Yes, but I think we have time.
Üf, uykum var be.
Whatever it is. It's up to you, Harry.
Tamam. Burada bir şeylik var. Anladığım kadarıyla. Burada bir şey mi var? What? İşlemiyor. Vay anasını. Harry Potter.
There's some sort of There's a book on the move in there.
Umarım yardım etmeye gelmişsinizdir. Okey. Seni lanet olası dişli kitap.
Collector's book each time you defeat all the pages.
Toplamda 5 kart var. Bunun için icabına bakarız. Tamam bakarız da bakmasına. Kalıp yardım ederim ama er geç. IQ. Yapsana büyünü. Ha. Okey. Okey. Aha bir. Tamam, 5 tanesini de alacağım abi. Kaydetsin. Okey. Şöyle. Leş gibi bir sesi var. Hop. Hop. Allah. Kaç tane var be? Tamam, bir tane daha aldık. Bence bir daha gerek yok ya. Değil mi? Aynen. Fazla gerek yok ama burada bir şey var mı? Galiba yok.
Well, we'd better get on to Chance class.
Gözünü seveyim, şunu da aç ya.
Hello, class. I'm Professor Flitwick. Welcome to Charms.
Bu fare oluyordu galiba da.
You will learn a very useful freezing.
Dondurma büyüsü. Vay.
Let's see who would like to demonstrate?
Kim örnek göster? Harry Potter koş.
Potter, just look
<laughs> Seni lanet olası.
If you'd like to slide the door, we can begin the Glacius Challenge.
Adam sordu. Biraz zor olacak galiba.
It's useful for freezing a number of things, Harry. Let's begin with an Amazonian salamander.
Semender. Amazon. Tamam. Ya püskürtmüyormuş.
Take care now, Harry. You'll need to eliminate both the creature and its fire. Give it a try.
Tamam.
Glacius!
Bu muydu?
Glacius! Lovely work, Harry.
Tamam, biri oldu. Burada bir şey var mı? Aynen bak. Gördün mü abi? Buldum direkt ya. Çok OP'yim.
Oh, now, Harry, See if you can use the Glacius spell to cold water.
Evet. Donduralım. Dondu yemin ederim.
Excellent! Wow, it's solid ice.
Aşağı kayacağız. Seni lanet olası. Ya çok kullandım bu kelimeyi. Ağzıma dolandı ya. Bir Amerikan filmi bakmıştım da yani.
The left and right arrow.
Sapmak için sağ sol ok tuşlarını kullan.
Press the up arrow.
Hızlanmak için yukarı ok tuşuna bas. Yavaşlamak için aşağı ok tuşuna bas.
Off you go.
Tamam.
At the end of the
Okey. Yürü be. Bildiğin kayıyoruz abi. Yan yan. Hoppala. Ve 8 geçiyor, evet. Bu arada pek lel. Bunlar bir nevi spam herhalde. Spammer. Okey. Burada aha kazan. Okey. Ananı satayım ya. Goodbye. İyi bir şey çıkacağını tahmin ediyorum. Aynen, kolektör kartı 15 tane oldu. Başka da gizemli bir şey yok galiba. Hop. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Hop, yan yan. Çok güzel lan. Ama oyunda biraz lag var. Hop. Şöyle biraz yanlıyoruz. 25 tane, 820 tane şekerimiz var. Oha. Yapma be. Bir bitmediniz lan. Okey. Şöyle hop. Abi. Yalnız ben önce şurayı bitirmeliyim ki. Tamam. Burada bir şey var. Orayı açmamız için ne gerekiyor?
Okey. Bunu aldığımıza göre o zaman şöyle yapalım. Buradaki tamam açılmış. Hemen ben şuradaki kaydetmeyi alayım. Maalesef arkadaşlar fazla zamanım olmadığı için kusura bakmayın. Bu bölüm azdı. Birazdan anneme kapı açacağım çünkü annem pazardan geldi. Neyse arkadaşlar, bu bölümü de burada bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Like ve paylaşmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.